Muhterem Müslümanlar, Mekke'nin fetih günüydü. Hasret bitmiş, vuslat gerçekleşmişti. Müminler adeta bayram sevinci yaşıyor, hep birlikte Allah'a şükrediyorlardı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sadık dostu ve hicret arkadaşı Hazreti Ebu Bekir ise Mekke'ye girdiğinde doğruca babasının yanına gitti. Müslüman olmasını gönülden arzuladığı babasını Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna getirdi. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yürümekte zorluk çeken bu adamı karşısında görünce Hazreti Ebubekire şöyle dedi: Keşke bu yaşlı adamcağızı buraya kadar yormasaydın da ben onun yanına gitseydim. Bu nazik davranıştan sonra. Hz. Ebu Bekir'in babası Ebu Kuhafe Müslüman oldu. Aziz müminler, başta anne babamız olmak üzere aile büyüklerimiz, bizi yüce Rabbimizin rızasına ulaştıran cennet anahtarımızdır. Onlar rahmet ve mağfiret vesilemizdir. Evlerimizin bereketidir, sohbetlerimizin neşesidir. Varlıkları huzurun kaynağı güvenin teminatıdır. Yoklukları ise yürek yarası, gönül sızısıdır. Onlar ailemizi bir arada tutan müstesna şahsiyetlerdir. Ailelerimiz ve toplumumuz onlarla daha da güçlüdür. Birlik ve beraberliğimiz onlarla daha da kuvvetlidir. Ne kadar büyük olursa olsun sorun ve sıkıntılarımızı onların destek ve dualarıyla daha kolay aşarız. Kıymetli Müslümanlar, Büyüklerimiz bizleri yetiştirmek için nice fedakarlıkta bulundular. Tecrübeleriyle bize her daim rehberlik ettiler. Sevgi ve saygıyı, iyilik ve adaleti, hürmet ve muhabbeti onlardan öğrendik. Hayat yolculuğumuzdaki sığınağımız ve dayanağımız onlar oldu.'' milli ve manevi değerlerimizi onlar bize aktardı. Onlar yaşayan tarihimizdir. Yerleri asla doldurulamayacak olan hafızamızdır. Büyüklerimize saygı ve ilgi göstermek, geçmişimize sahip çıkmak, geleceğimizden emin olmaktır. Değerli müminler, ne acıdır ki her geçen gün nice ulu çınarımız yalnızlığa terk ediliyor.'' nice büyüğümüz dört duvar arasında çocuklarını ve torunlarını görmeyi bekliyor. Bayramlarımız ve tatillerimiz büyüklerimizi ziyaret yerine oyun ve eğlence fırsatları gibi görünmeye başlandı. Birçok insan huzur ve mutluluğu bireysellikte arar hale geldi. Oysa ki bizler aile fertlerimiz de Büyüklerimizle ve akrabalarımızla ilgilenmeyi emreden bir dinin mensuplarıyız. Ailemizden koparak bireysel bir hayatı tercih etmek, büyüklerimizden ve akrabalarımızdan uzaklaşarak kendi dünyamıza hapsolmak bizlere asla yakışmaz. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem akrabalarımızla ilişkilerimiz ne kadar güçlü olursa Rabbimizle aramızdaki bağın da o kadar kuvvetli olacağını haber vermiştir. Ayrıca anne babasının sağlığına ulaşıp da onların gönlünü alamayan kişilere burnu yerde sürtünsün sözüyle uyarıda bulunmuştur. Aziz Müslümanlar, yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de bugünün ihtiyarlarının dünün gençleri Bugünün gençlerinin de yarının ihtiyarları olacağını şöyle haber vermektedir. Sizi güçsüz yaratan, güçsüzlüğün ardından kuvvet veren, kuvvetli halinizden sonra da güçsüz hale getiren ve yaşlandıran Allah'tır. O dilediğini yaratır. O hakkıyla bilendir. Üstün kudret sahibidir. O halde Bugün bize düşen büyüklerimize şefkat ve merhametle muamele etmektir. Onlara gönül alıcı hoş sözler söylemek, kalplerini asla kırmamaktır. Ziyaretlerimizle, ilgi ve alakamızla hayır dualarına mazhar olmaktır. Hayatlarını kolaylaştırmak için atacağımız her bir adımın bizleri Rabbimizin rızasına ulaştıracağını unutmamaktır. Değerlerine bağlı, anne ve babasına saygılı, büyüklerine hürmetkar, bütün insanlığa faydalı nesiller yetiştirmenin gayretinde olmaktır. Hutbemi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisiyle bitiriyorum. Bir genç bir ihtiyara hürmet ederse Allah da ona yaşlılığında hürmet edecek birisini hazırlar